Evet, teras bakımı ikinci bölümdeyiz. Biraz şifayı kaptık. Ne yaptık şimdiye kadar? Evet. Bunların hepsini, şu gördüğünüz çiçekleri tek tek gübreledik. Saksılarını falan değiştirdik. Evet. Dışarıdan aldığımız <clears throat> gübrelerle, çiftliklerden bedavaya gelen tabii gübrelerle toprakları karıştırdık. Yeni saksılar hepsini ektik. İyidemiz, zeytin, limon servileri kurtarılmıyor pek. Rüzgarlarda tavsiye etmem. Kiraz, vişne tavsiye etmem. Kuruyup gidiyorlar. Begonviller de Akdeniz bitkisi. Rüzgara gelmiyor. Soldu. Ama kaktüs. Bundan ben bir tane aldım. Bir tane aldım. Böyle sürgün verdi hepsi. Palmiyeler çok dayanıklı çıktı. İşte gül de tuttu biraz. Güller de biraz dayanıklı. Şunlar da hurma çekirdeği. Hurma çekirdeği olan sürgünler. Evet. Palmiyeler bu şekilde. Şu begonvil biraz yabani gibi ama dehşet yani. Karakaşa 2022 senesinde İstanbul'da kışı nasıl geçtiğini herkes biliyor. Mart'ın son demlerinde bile kar yağdı, fena bir şekilde dayandı. Tabii bunları ben korudum yani. Sürüken devam. Hiçbir şey yok yani, canavar gibi. Ondan sonra şu kiraz veya vişne olması lazım. Bu da dipten sürgün verdi. Bir tane solan palmiye var. 15 taneden bir tanesi soldu. Diğerlerinin hepsi sapasağlam. Palmiye çok dayanıklıymış yani. Şu bitki yani bulursanız mutlaka alın. Yani nereden buluyorsunuz ama kaktüs, sukulent kaktüs arası bir şey ama ne olduğunu bilmiyorum. Ama dehşet bir şey. Kar, kış hiçbir şey demedi vallahi. Ve de verdiğin zaman, kopardığın zaman şuradan bir tane sürgünü diktiğin zaman direkt yani boy veriyor. Dehşet bir şey.
Evet. Begonviller. Begonvilleri kurtarmaya çalıştık. Bu kadar kurtarabildik. Dallar kurudu. Ağaç begonvildi bunlar. Bunları kurtaramadık ama dipten sürgün verdi. Bunları ben korudum. Korumama rağmen yani poşetle sarmalayıp gene bu şekilde oldu. Ama gene sürgün veriyor yani. Şurada açan begonviller var. Şurada açan begonvil ağaç sarmaşık gibi olanlar. Kış yasemini devam ediyor. Kış yasemini burada başka bir tane. Bu da devam. Evet. Bu da fena oldu ya. Dehşet. Böyle bahçe bakımı biraz zor. Uğraşmak gerekiyor. Ben fazla uğraşmadığım için elimde kalanlar bunlar. Ama tavsiye ederim yani. Terasınız varsa yani etrafınız böyle yeşil yeşil olsun isterim yani. Güzel oluyor, huzur veriyor. Kitap okuyorum ben şu an. Güzel.